Merhabalar hanımlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz tek renkli yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numaraları altın başak 434 numara, altın başak 6 numara ve kaplan 495 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar öncelikle ben videoma başlamadan önce çimen kısmını birazcık hazırladım. Gördüğünüz gibi modelimin çimeni bu şekilde devam ediyor. Ee, şimdi burada yazmamın kenarındayım. İlk başlangıçta da aynen bu şekilde başlıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim aradan girerek trabzanın tepesine kapadım kapadığımı bir olarak sayıyorum 2 3 ve 4 toplamda 4 sık iğne yaptım 5. aynı battım. içerisine kapadım 1 2 3 zincir bir defa tığımı ipimi aldım bir tığ battısı bıraktım ikinciye batıyorum önce bir sonra iki sonra iki Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim ve kapadım. 2, 3 ve 4. Toplamda 4 sık iğne. 5. yazmanın kenarına. Evet bu şekilde ben 6 tane yapacağım. 2 çiçeğimin arasına. Bir tane daha yapalım. 3 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. 2. tığ battıya batarak. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. 2 3 ve 4. 5. aynı tığ battığın içerisine kapadım. 1 2 3 zincir. Bir defa tığım ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çektim. Oyumu çevirdim. Hemen yanındaki pıtırcığın tepesine bir sık iğne ile kapadım. 1 2 3 zincir çektim. Oyumun düz tarafını çevirdim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2 2 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzanla zincirin arasından girerek buraya kapatıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. 2 defa tığımı ipimi aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 2 defa tığımı ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2. 2, 2 1 2 3 4 zincir çektim aradan giriyorum ve kapatıyorum 1 2 3 defa tığımı ipimi aldım yuvaya girdim 2 2 2 2 1 2 3 4 zincir aradan girerek trabzan tepesine kapadım gördüğünüz gibi 5 tane pıtırcıklı trabzanımız oluştu Şimdi bu sonucu yaptığım tırabzana sık iğne dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6, ve 7. 8. 7. yuvaya kapadım. Yaprağımız bu şekilde oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1 sonra 2 sonra 2. 1 2 3 4 5 zincir. Aradan giriyorum. Ve kapatıyorum. Yanına sık iğne yapıyorum. 2 3 4. Baştaki zinciri kapadığımla birlikte 4 tane sık iğne 5. dibine kapatıyorum. Burada bir tane sık iğne yapacağım. Tekrar 1 2 3 zincir bir defa tığım ipimi aldım yuvaya girdim. Önce 1 sonra 2 sonra 2. 1 2 3 4 zincir. Pardon 5 zincir. Aradan gireli kapatıyorum. 2 3 4 5. tekrar dibine kapatıyorum. Evet burada hemen bir alttaki trabzanı bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2 Buraya da toplamda 4 tane sık iğne yapıyorum. Ve dibindeki tığ battıya kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce 1 sonra 2 sonra 2. 1 2 3 4 zincir. Trabzan altından girdim kapadım. 2 3 4 Son olarak aynı tığ battıya kapadım. 1 2 3 zincir bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. ikinciye batıyorum. Önce 1 sonra 2 sonra 2 1 2 3 4 zincir Trabzan tepesine kapadım. 2 3 4 5. tekrar dibine kapatıyorum. Burada iki tane zincir çektim ve bırakıyorum. Evet gördüğünüz gibi çimenimiz bu şekilde. Hemen renk ipimi alıyorum. Evet bir tane zincirimi oluşturuyorum. Burada iki tane dal yapmıştık. Birinci yuvaya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. 1 2 zincir çektim bir defa tığıma ipim aldım dibindeki yuvaya battım 2 2 bir defa tığıma ipim alıyorum tekrar aynı yuvaya girdim 2 2 buraya 6 tane ikili trabzan yapacağım 3 oldu 4 5 6 1 2 zincir çekiyorum dibine kapatıyorum 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çektim. Oyamı çevirdim. Tekrar ölçeyim. Eğer e, küçük geliyorsa bir tane, iki tane daha zincirinizi çoğaltabilirsiniz. Veya büyük geliyorsa da azaltabilirsiniz. E, bu iç kısmındaki bakın yaprağımızın etrafını saracak bu şekilde hemen sık iğne ile kapatıyorum buraya bir iki zincir çektim oyamın düz tarafını çevirdim Evet oluşturduğum yuvaya bir sık iğne yapıyorum bir iki zincir çektim tekrar dibine kapatım. iki zincir çektim dibine kapatıyorum iki zincir bir sık iğne bu şekilde dolduracağım bu yuvarlak olan zincirimizi yani halkamızın içerisini dolduruyoruz bu şekilde. Sayısı çok da önemli değil. Kaç tane alırsa. Ee, ama oyaya devam ederken sürekli aynı sayılarda da yapılırsa tabii ki çiçeklerinizin hepsi aynı olur. Evet son bir tane daha iki zincir çektim dibine kapatıyorum. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Burada bir iki üç zincir çektim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi hemen diğer dalımıza bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Üç zincir çektikten sonra 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. 2, 2. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı yuvaya girerek ikili trabzan. Buraya da altı tane ikili trabzan yapıyorum. 4 oldu, 5 ve 6. 1, 2 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Bu şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir. Oyumun ters tarafını çevirdim. Tekrar dibindeki yuvaya batıyorum ama diğer tarafından. Bakın şu şekilde. 1 2 zincir çektim. Oyumun düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum zincire bir sık iğne yaptım. 2 zincir, bir sık iğne. 2 zincir, bir sık iğne. Bu şekilde burayı da dolduruyorum. Bir 10 tane, 11 tane bu şekilde alır diye düşünüyorum. Genelde çektiğimiz zincir sayısından bir tane eksik veya aynı sayıda bu şekilde dolgu yapıyorum ben. Evet iki zincir bir sık iğne yaptık. Dibindeki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Bence çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Ee, tek renkli yazmaya çalıştım ben şu anda. Ama tabii ki desenli yazmalara da çok güzel yakışacağına inanıyorum. Tek renkli yazmalara isterseniz çimen kısmını yazmanı kendi rengiyle yapıp e, o rengi de en uygun renklerle de çiçeklerini yapabilirsiniz. Bence o şekilde de çok güzel olur. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.